Merhaba, ben Gençlik ve Spor Bakanlığı Gündüz Bakımevi Şube Müdürü Jülide Karkaş. 2021 yılında TED Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği Bölümü ile kurumumuz arasında bir protokol imzaladık. Bu protokol ile başlatacağımız İngilizce program için TED Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmen adaylarının sınıf içi uygulamalarda desteğini almak adına bir işbirliği yaptık ve bunu hayata geçirdik. Öğretmen adayları hazırlamış olduğumuz program çerçevesinde kurumumuza gelerek çocuklarımızla İngilizce dilinde etkinlikler yaptılar. Bu süreçte öğretmen adaylarına kurumumuzda çalışmakta olan TED Üniversitesi Okul Öncesi Bölümü mezunu öğretmenlerimiz eşlik ettiler. Bu işbirliği ile TED Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği Bölümü öğrencileri ve mezunları erken yaşta yabancı dil öğreniminin önemini benimseyen kurumumuza ciddi katkı sağladılar. TED Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği öğretmen adayları ve mezunlarıyla işbirliği yapmaya devam edeceğiz.